Koyunumuz 300 doğum yaptı. İlkini normal bir şekilde doğurmuş. Daha sonra bu ikinci olan bu ters gelmiş. Hayvan bayağı zorlandı. Biz çekip aldık. Daha sonra üçüncü doğurdu. Üçünde bir sıkıntı yok. Şu an 1 ile 3. annesinin yanında. Bu 2 numaralı ters geldiği için içeri aldık. Yani şu an durumu normal. Sıcaklığı koruması için fan koyduk yanına. Burada sıcaklığını koruyoruz. İnşallah toparlayacak. Şırınga ile ilk ağız sütünü verdik. Burada dinlenmeye aldık hayvanımızı.